Sen.
Aynen.
Abi.
Evet, hadi başlıyoruz. Yılan.
Bu kalsaydı ya.
Köpek. Kedi.
Ben biliyorum ya şimdi.
Aa, niye olmadı? Bir dakika.
Oha, MS'e bak 328 ya.
Doğru. Tamam. Demin niye kabul etmedi acaba? Hadi bak gönder. Uzi. Ya bunu mu hak ettik yani oradan ya? Evet, geldik. Hadi bakalım. Ben bunu yapamıyorum ya. En çok sıkıntı çektiğim bu ya. Ah, bu oldu. Gönder. M4 isteyen var mı? Fazla var. Lan güdümlü var. Ha, aldım.
Kanka M4 nerede?
Kanka şeyde ya şu kısımda bak işaret attım. Tam orada.
Hepsini açtınız mı abi?
Evet.
Yani. <laughs> Direkt var ya ilk seçenek ya. İlk seçenekte. Halledebiliyorsunuz. Yanıma bir tane Kar 98 aldım. Size veririm.
Ver.
İstiyor musunuz şimdi?
Ver.
Ben çift ağır oynayacağım ya.
Kask var mı ya? Kask yok değil mi? Bir level.
Kask altta vardı abi. Sende ne var ki?
Şu uzatılmış falan bıraktım. Bende şu an kask yok.
Sesim geliyor mu?
Ve böyle daha güzel görünüyor.
Geliyor.
Gelin. Böyle normalde daha iyi gözüküyor da ama ya buna uygun bir kask yapılmalıydı. Ya da kendi başlığı var ya, onu kullanması gerekiyordu ya.
2 var abi kask 2. Şurada.
Kardeş şu an 3-3 alacağım ya. Çok sıkıntı değil ya. Çok şey yapma yani. Önemli değil. Oo dur, içeride neler var ona bakacağım. Birinci şahıs. Hadi bakayım.
Hoppala.
Çok bir şey yok gibi ya.
Özel dansımı yapayım da size karşı.
Dur ya, benim dansım neydi? Bu değil ya.
Abi burada bir dörtlü var ha, haberiniz olsun bu arada.
Lobide yaptığım.
Aa, adamı gördüm.
Nerede?
Tam düşman görüldü attığım yerden çıktı bu arada. <laughs> Şeyde free evinde. Şurada.
Aynen lan, bize bak ya.
Body shot yedi.
Scope var mı ya?
Var.
2x var.
Ha, bana nereden tutturdun hemen 2 dakikada ya.
Ya vereceğim şimdi spor.
Aa bak gösteriyordu sanki değil mi demin?
Aynen kanka, bir tık gösteriyor.
Atladı galiba.
Evet.
Sağa geçerse bir deneme yapacağım. Polo.
Sağ burada burada burada.
Araç geldi.
Ne?
Araç.
Ön, diğer tarafa gidiyor. Kaçıyor kaçıyor kaçıyor.
Devam eder abi. Barış abi.
Arabanın içinde adam var mıydı ya?
Aa.
Aa havalandık havalandık.
Ne oluyor? Uçuyor.
Beyler.
Havalanıyoruz, havalanıyoruz.
Nerede bu? Ha.
Ya saçmalama bakar mısın ya?
Oo.
Nasıl?
Gider mi buradan oraya?
Kanka gidiyor da mermi attığın yere gitmiyor. Havaya gidiyor.
Aynen ya.
Mermi gitmiyor aynen. Mermi hiç gitmiyor valla.
Tamam beyler şu içeri girelim. Şu AVM'yi bir çekelim ya.
Aha kask mı? Bir dakika ben şu kaskı bir alayım da.
AVM.
8x almadım bu arada. Biriniz 8x bıraktınız da. Almadım onu.
Ben bırak.
Haberiniz olsun.
Dur ben şuradan biraz yılan vurayım ya.
Usta olan varsa şeyi basmayacağım ben.
Mermi.
Adrenalini basmayacağım. Ne diyorsunuz?
Bende var abi.
Dostum var bir tane.
5 tane var ya. Ama şimdi varsınız zaten.
Hadi başlıyoruz.
O işte.
Hah. Mermi çek.
Abi mermi yok ha.
Şu şeyleri çıkarsak ya.
Şu an iyi hasar veriyorum bence. Bu iyi böyle. Allah. Bütün gücünü kullanacak ha.
Ay beni bayılttı.
<laughs>
Nereye gittim ben şimdi?
Kaç oradan kaç.
Tamam öldüm.
<laughs> Beyler bir tane ağrı kesici verirseniz sevinirim.
Groza çıkarsa talibim.
Var. AVM.
Hoppala.
Beyler var mı bir ağrı kesiciniz?
Var abi, attım ben buraya.
Kanka bıraktım ben de buraya bir tane.
Tamam eyvallah.
Bir tane daha bıraktım.
Buz, bandaj var mı bandaj?
O ne oluyor burada? Bandaj var, bırakıyorum.
Abi şey boost'u bastın ya, atlamaman lazım.
Bıraktım.
5 metre.
Aynen aynen, biraz bekleyeceğim, atlamayacağım zaten. Biraz bekleyeceğim. Bir tık.
Atlayınca ne oluyor buz basıp?
O şey iptal oluyor ya.
Atlıyor muyuz?
Ustam boşa gidiyor.
İptal oluyor.
Motor geliyor bize doğru. Ne yapıyor?
Bize mi?
Geri döndü.
Orada araç var ha, tam o noktada. Büyük ihtimal aracı aldı o.
Aynen aracı götürdü zaten.
Nerede?
Biri de motora bindi şurada. Ama çok
556 durumumuz ne? 117 tane var. Değil mi sizin?
190 var.
O aracı alsak mı acaba ya?
Hoppala. Beyler 7.62 var mı ya?
Kanka 30'a 120.
0 benimki.
Abi karda var.
Gel vereyim biraz bunu.
Ben sana
Benimki 0, şarjör bomboş.
Gel gel gel. Al.
La, kim çaldı bunu?
Şu Mita'daki ekibe gitsek mi ya?
Oo biraz daha veririm. Biraz daha veririm. Gel gel gel. Oğlum ben almışım onu zaten.
Mita'daki ekibe gitsek mi beyler?
şurada araç var abi, gidebiliriz.
Tamamdır, eyvallah kanka.
Bence atlayalım. Ama onlar gitti galiba. Bak aracı da aldılar.
Scope var mı fazladan yanınızda?
Şu tarafa doğru gitti.
Aa, bir aracımız daha var.
Tamam.
Atlayalım kanka bence ona. Gidelim gidelim.
Aa bak motor geliyor, motor geliyor. Çok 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 çok. Motoru alacak ha, aracı alacak motorla.
Aracı alacak aracı.
Oha gitti valla.
Ben şu buraya geçiyorum.
Yakınız ya, yakınız. Alırız bence onu.
Aldı aracı gidiyor.
Hadi be.
Aracı takip edeyim mi? <laughs>
Lan görünmüyor, hayır.
Aa dur dur.
Aa gitti gitti, durdu. Durdu durdu.
Aa, arkadaşını alacak abi, vurman lazım abi.
Tamam binerse. Binerse vuracağım. Siz yakınlaşsanıza.
Ben yakınlaştım.
Musab yakınlaş, ben motor alıp seni alacağım. Aa motor senin yanındaymış. Bir dakika.
Ben yakınlaştım.
Oo araba geliyor. Köprüde araba geliyor. Musab geri kaç, geri kaç, geri kaç.
Abi o zaman evde sesim.
Köprüde araç geliyor. Bu araç sıkıntı.
Nereye gitti?
Buraya doğru gelecek galiba. Ah çatışıyorlar.
Burada buggy motor var.
Üf buraya gelirse var ya. Ne vururum yolda.
Memo yaklaşalım kanka. Yaklaşalım bir.
Buggy motor var kanka.
Geç.
Geliyorum ben de.
Geçiyor geçiyor. Buradan geçiyor.
Ah. Tamam. Musab hiç karışma, buradan geçsinler. La karışmasaydım keşke.
Geçerler mi ama?
Pusu atacaktım.
Yok abi yok, geri döndü.
Ah! Ha bizi mi?
Pusu atacaktım.
Memo mu? Tamam.
Dostum bunları oynayalım mı?
Tamam bas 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 bas. Yakınlaş.
Birbirlerine girdiler.
Yakınlaş tamam yakınlaş.
Yo, araç kaçtı bu arada. Araç gitti.
Kaçtı mı?
Ha diğeri gitti mi?
Ha.
Evi almış.
Ay beni nereden gördü ya? Şey yok.
Headshot bayıldı.
Kit falan yok ya.
Ah be. Baygın var abi.
Ah ne yaptım ya?
Ben şu arkadaki evlere bakacağım.
Ah!
Kit falan var mı?
Gidem lan. Boşa attım ya.
Soldaki mavide de biri var.
Helal
Nerede?
Helal.
süpersin. Sol mavide adam mı var?
Evet evet. Bayıldı şu an. Aa nasıl bayıldı?
Beyler bir dakika, ben bir kit bakıyorum ya.
Bayıldı.
İki baygın mı?
Evet.
Tamam çatı bana çıkabilir.
Baygın bir tane daha.
Tamam 2'dir. 2 diye düşünelim. 2 büyük ihtimal.
Geliyor musunuz abi?
Bekle Musab.
Kontrol ediyorum ben. Bombalasana Musab. Varsa bomban.
Hiçbir şey bulamadım vallahi ya.
Kim attı bombayı buraya?
Ben dağıtmadım, attım, şimdi attım.
Çatı.
Aynen.
Molotof attım ben sana.
Baygın var, baygın var.
Çatıyı yakıyorum.
Atladı atladı.
Atladı aynen. Helal.
Abi öldü, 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 öldü.
Helal.
Abi rush
Bu loot bize lazım.
Ay çok kasıyor, çok kasıyor, çok kasıyor.
Aha araç arkamda, araç arkamda.
Abi kaç.
Araç geldi. Dikkat. Bu ne lan?
Helal helal helal.
Bir tane daha baygın.
Şurada araç burada durdu.
Helal. Adam beni kovalıyormuş haberim yok.
Araç burada durdu.
Aa yerde yatıyor yatıyor.
Şurada, şurada.
Duvarın arkasında, duvarın arkasında. Beyler vuracak beni.
Gel sen, gel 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 gel.
Hadi.
Gel.
Aynen vurmadı.
Aracın mı?
Kanka bomba atmanız lazım, oynamanız lazım.
Duvarın arkasında, duvarın arkasında, duvarın arkasında.
Bomba yok, bomba yok, bomba yok.
Musab bana gelsene Musab. Bana atlasana
At.
Biri
Abi hangi duvar?
aşağıya.
bana gelmesi lazım.
Adamı
Hemen
Hangi duvar?
kaldırtmayın kanka.
önündeki duvar.
Son bir, son bir adamlar.
Karşıdaki kanka karşı.
Tam bayıldı.
Attım bombaya.
Helal.
Helal. Helal.
Orada mı Ersin abi?
Orada orada orada. Bir beni tutabilir mi?
Uyandırmaya çalışıyor.
He.
Musab, Musab, Musab.
Musab beni tut.
Beni
Ben tutuyorum seni.
Dostum tutman
tutuyor, beni tutuyor, beni tutuyor, beni tutuyor.
Abi oraya bombam var.
lazım.
Bombam var. Ben bomba atacağım oraya. Memo solda.
Kanka bomba at, ben bir geri çıkıyorum, geri çıkıyorum.
Tutman lazım beni.
Aynen.
Tuttum.
Duvarın arkasındalar. Duvarın
Burada adam var,
Sis attım.
arkasındalar.
burada adam var.
Ya görmedim, adam yatmış orada ya.
Ha, bomba geldi ya.
Adam var burada, burada adam var.
Baygın.
Gel geri gel.
Baygın abi. İki baygın abi. iki abi.
İki baygın, iki baygın.
Ay.
Tamam tamam tamam. Sen düştün mü?
Aynen baya bomba denk geldi. Dostum tutsana beni.
Abi karşıda iki baygın var.
Bitirsene o yerdeki. Abi resmi.
Bitti mi?
Tamamdır bu kadar.
Helal.
Helal helal adamsınız.
Abi kaç ekip geldi buraya ya? Böyle bir şey olamaz ha.
Ben anlamadım ki. Bir tane yerde yatan beni vurdu ha.
Vur vur bitmedi lan.
Nereden geldi bilmiyorum.
O değil, bana kill gelmedi işte lan.
Bak şurada yatıyordu birisi.
Nerede? Oo, sen onu görmedin mi?
Aa, orada yatıyordu.
Tamam işte orada biri vardı ki zaten.
Yok yok yatıyormuş. Ben arkadaki arabayı kovaladım. Geri geldim. Şu loot'u alacağım. Yatıyordu orada.
Yok, vardı zaten biri ya.
Benim var ya aşağı inerken ben dengemi kaybettim.
Abi siz bana infoyu verseniz iki tane bombam vardı.
Yoksa bayılmazdım ya.
Ben bilmiyorum ki adamları.
Ego burada lan. Ego burada. <laughs>
Evet ondan.
Kanka şu siz tabii onu görmediniz tabii değil mi?
Oğlum burada kaç ekip oldu?
Şunları görmediniz değil mi?
Hangilerin? Yok, onları
Kanka
Bak ben
görmedim.
o bak. Aa bak o gideni işte o gideni tarıyordum.
onları vurmasam biz bu arada <laughs>
Ben geri geldim.
Bunları da mı siz bitirdiniz?
Aynen bu
Kanka
Abi onları
Buraklar burada yatmış demek ki ya.
o ikisini ben vurdum işte, şu ikisini. Bunlar burada şurada sana bomba atıyordu bak kanka.
Ama defterim kapanırdı.
Buraya gelmiş bomba atıyordu vallahi.
Çünkü Sezer'i bıraktım yani artık. Dedim etraftaki sayı azalsın bir ya.
bak baygını kaldırmış ha. Yolda birini bayılttım ya. Onu kaldırmış. Şurada araç.
Beyler şu loot'u yapalım.